Sevgili 8. sınıflarım merhabalar. 8'de başlayıp 9, 10, 11, 12'de devam eden üniversiteyi kazandığınızda da böyle matematik, fizikli böyle bir mühendislik dersi okuduğunuzda çok büyük ve çok küçük sayılar farklı yazılımları size lazım olacak. A virgül BC çarpı 10 üzeri n şeklinde yazılımları farklı yazacağız. Ne? Farklı yazacağız, Allah Allah. Ne bakıyorsunuz? Bakın. 4,05 çarpı 10 üzeri 8. Doğru mu?
Evet.
İyi de ben bunu nasıl farklı yazabilirim? Bu rakamların yerlerini mi değiştireceğim? Hı? Virgül kaydıracağım. Sağa sola. Bir de bu sayıyı oynatacağım. Yani büyütüp küçülteceğim. Hepsi bu. Bak bunu şöyle yazabilirim. Şu virgülü şuradan şuraya alırsam ne olur? Mesela 40,5 olur mu? Virgülü buradan buraya kaydırdığımda 40,5 oldu. Çarpı 10 üzeri kaç olur Alperen?
7.
7. Neden? Siz bu sayıyı virgülünü sağ tarafa kaydırdığınızda sayıyı büyüttünüz. Virgülü bir tane oynatırsan onun üzerindeki sayıda bir tane oynar. 2 oynatırsan 2 oynar. 3 oynatırsan 3 oynar. Sayı büyüdü. Pozitif sayılar tabii ki küçülür. Negatiflerde sıkıntı var. Az sonra geleceğiz. Bak 4,05'i 40,05 olarak yazdım. Sayıyı bir basamak büyüttüm. Yani 10 ile çarptım. O zaman buraya bir tane küçültmeliyim. Buraya 7 yazmalısın. Bununla bu kardeş eşit. Peki şöyle yazarsam da olur mu? 405. Bak bir tane daha kaydı virgül. O zaman 10 üzeri 6 olur. Dayı virgül buraya gitseydi de burası büyürdü. Baş büyürse kuyruk küçülür. Ne demek istiyorum? Bak. 243,96 çarpı 10 üzeri 10'u gördün mü? Bu sefer küçülteceğim. Virgülü buradan buraya yazacağım. 24,396 yapacağım. Sayı küçüldü. O zaman bunun üstünü ne yapacağım? Hı? 10 üzeri 11 yapacağım. Sizler sayıyı küçültürseniz üssü bir tık büyüteceksiniz. Virgül iki tane kayarsa üssü iki tık oynatacaksınız.
3,325. Bak, yazılılarda nasıl soruyoruz? Bunu 3325 yazıyorum. Buraya da 10 üzeri küçük bir N harfi koyuyorum. Şimdi bu buna eşit ise N'nin ne olması lazım diye sorarlar. Arkadaş bu 3,325 bir anda 3325 oldu mu? 1, 2, 3 virgül 3 tık oynadı. Sayı da büyüdüyse sen burayı 3 tık küçülteceksin. Yani N harfinin yerine 17 yazarsan bu arkadaş buna eşit olur. Okey? Şimdi iyi bak. 602,2 10 üzeri B olursa ne olur? Sayıyı büyüttüm. 6,02'den 602,2 yaptım. Virgül kaç tık oynadı?
2.
2 tık oynadı. Sayı büyüdü mü?
Evet.
Sayıyı büyüttük. O zaman buranın 2 tık küçülmesi lazım. Yani B harfinin yerine 21 yazman lazım. 4600'ü garip garip hallerde yazabilirsiniz. Mesela birinci hali. Bunu dilersen 460 çarpı 10 üzeri 1 olarak yazabilirsin. Bunu 46 çarpı 10 üzeri 2 de yazabilirsin. Bu arkadaşımı 4,6 çarpı 10 üzeri 3 de yazabilirsin. Baştaki sayı küçüldükçe yanındaki onluk sistem büyür. Anladık mı acaba?
Anladım.
Bak 81 bini neler nasıl ne, böyle kaç şekilde yazabilirim? 81 bin. 8100 çarpı 10 üzeri 1 olarak yazabilirsin. 810 çarpı 10 üzeri 2 diye de yazabilirsin. 81 çarpı 10 üzeri 3 olarak da yazabilirsin. 8,1 çarpı 10 üzeri 4 olarak da yazabilirsin. 0,81 çarpı 10 üzeri 5 olarak da yazabilirsin. Sayıyı her tık küçülttüğünde bu arkadaşımın üstündeki sayı büyür. Pozitifler bu tarafa. Şimdi bak negatiflerde durum nasıl. Hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Merkezde 0 vardı sayı doğrusunda. Burası eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Eksiler bu tarafa doğru küçülür. Bu bilgi çok işine yarayacak. Eksiler bu tarafa doğru küçülür. Şimdi bak.
0,15'i 1,5 yapsam. Bu kelle büyüdü. Hı?
Evet.
Virgül sağ tarafa geldi mi kelle büyüdü. Peki ne dedik? Kelle büyüyünce üst küçülecek. Buradaki eksi 13 eksi 12 mi olacak? Eksi 14 mi olacak? Bak küçülme bu tarafa doğru gidiyor. Yani 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bu tarafa doğru gidiyor.
Eksi Eksi 14.
Eksi 14 olacak. Lütfen gol yemeyiniz burada. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi bunu bir tane daha yapalım. Ben bu virgülü bir tane daha taşısam. Yani bunu 15 yapsam. Bir tane daha taşıdım. Burası eksi 15 olur. Bunu da böyle ve böyle yazabilirsin demektir bu. Şimdi bunun yazılı sorusu ya da sınav sorusu. Bak. 27'yi yazıyoruz. 32'yi yazıyorum. Virgülü buraya koyuyorum. 10 üzeri küçük bir A diyorum. A kaç olmalı? Şimdi 27 321'den 2700 ne oldu? Virgül şuradan ta şuraya kadar iki tık geldi mi? Arkadaşım sayı iki tık büyüdü. O zaman buranın iki tık küçülmesi gerekiyor. Eksi 21 ne olmalı?
Eksi 23.
Bu tarafa doğru gidiyoruz. Eksi 21, eksi 22, eksi 23. A eksi 23 olmalı diyeceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki buna bak. 987,789. Hı?
Evet.
Şimdi bir de bu tarafa doğru gitmeyi öğrenelim. Hep buraya git demezler. Bir de buraya doğru git derler. Yani 98 yazıyorsun. Virgül. Virgülü şuradan şuraya getirdim bu arada. 77 ve 89'u da yazdım. 10 üzeri bu da C olsun. Sayıyı bu halden bu hale getirince sayı bir tık küçüldü. Doğru mu?
Evet.
Sayı bir tık küçüldü. Yani baş kısmı küçüldü. Üst kısmının bir tık büyümesi lazım. Şimdi büyüme dediğim zaman akla 18 geliyor. Ama eksiler öyle büyümüyor.
Eksi
Eksiler aşağı doğru büyüyor. Yani C harfinin eksi 16 olması gerekir. Artı eksiği iyi anlayalım. Şu sayı doğrusunu bir çizin. Eksiler sıfırdan sol tarafa doğru gittikçe büyür. Eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10, eksi 11, eksi 12, eksi 13. Bu tarafa doğru küçülüyoruz. Eksi 17'den eksi 16'ya gelince büyüdük. Ama biz baş kısmını küçültmüştük. Peki virgülü iki tane ileri alalım. Şuraya alalım.
987 78 virgül burada. Hı?
Evet.
Üstümün ne olması lazım? Bak virgül iki tane buraya kaydığında üssümün ne olması lazım? Sayı büyüdü mü?
Evet.
Üssüm iki tık küçülecek.
Eksi 19.
Küçülecek derken biz eksi 19 yaparız. Sebep eksiler büyüdükçe küçülür. Bu konuyu güzel anlayın çünkü bu konudan sonra bilimsel gösterim var. Orada da lazım. Değil mi? Ne yapıyoruz? Buralara harf koyup onları soruyoruz. Tipik tipik sınav soruları. Bunlara dikkat edecekmişsin. Hepsi bu. Çok büyük ve çok küçük sayıların temeli budur. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım.
Anlaşıldı hocam.